Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıflar tema bir ve test iki ile karşınızdayım. Ben Akif Hoca. Birinci soru başlasın mı? Başlasın. Hangisi de koşuk nazım biçimiyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır şeklinde soru kökü. Sığır şölenleri de kopuz eşliğinde söylenen şiirlerdir. Doğru. E, dörtlük sayısı üç ile altı arasında değişen sade şiirlerdir. Doğru. yedi ve sekiz hece ölçüsü kalıplarıyla söylenen şiirlerdir. Doğru. Son dörtlükte ozan mahlasına yani tapşırmaya yer verir. Hayır. Neden hocam? Çünkü tapşırma meselesi aşık halk edebiyatında on altıncı yüzyıldan sonra canım arkadaşım. Aşk, doğa, yiğitlik konusunu içeren şiirlerdir. Doğru. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Test iki ve soruda iki can dostlar. Numaralı cümlelerin hangisi Türk'ün nazım şekliyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır diyor. Genellikle dörder dizelik bentlerden oluşan kendine özgü ezgisi olan şiirlerdir. Doğru. Ezgi meselesi yedi sekiz on bir hece ölçüsüyle söylenen aşk, ölüm, ayrılık gibi konuları işleyen şiirlerdir. Doğru. Türküler halk hikayelerine kaynaklık mı etmiş? Evet, yani burası sıkıntılı değil mi? Yani bir şeye kaynaklık etmemiş. Olsa olsa belki şarkıya yani Nedim'e yardımcı olmuş olabilir. E, bölge ve yöresine göre Bozlak, Kayabaşı gibi adlarla anılır. Doğru. Divan şiirdeki karşılığı şarkı nazım şeklidir. Gayet doğru. Cevap ne? üç. Yani cevap Ceyhan. Cevap C. Test iki ve soru üç. Aşağıdakilerin hangisinde ağıt nazım türüyle ilgili bilgi yanlışlığı vardır? Ölen kişinin ardından söylenen halk şiirlerinin genel adı. Doğru. Efendim İslam öncesi dönemde koşuklar, hayır, sagular. Efendim dolayısıyla burada bir hata var. Devam ediyorum. Ağıtların karşılığıdır diyor. Genellikle yedi sekiz on bir hece ölçüsüyle söylenir. Doğru. Genellikle üç veya beş dörtten oluşur. Doğru. Divan şiirindeki karşılığı Mersiye'dir. O da doğru. Cevap demek ki Bursa. Cevap B. Test iki ve soru dört. Numaralı cümlelerden hangisi koşma nazım şekliyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır? Aşık halk şiirinin en yaygın nazım biçimidir. Doğru efendim. Yani aşık halk edebiyatının en e, yaygın olanı en az üç, en çok beş dörtlükten oluşan şiirlerdir. Evet doğru. Her dörtlüğün son dizesi tekrar edilerek ahenkli söyleyişin sağlandığı. Hayır, neden tekrar edilsin? Yani ancak bu türkülerde falan olabilir. E, son dörtlükte ozan mahlasına yer verir koşmalarda. Doğru. Efendim on bir hece vezniyle söylenen şiirlerde gayet doğru. Cevap ne? Cevap üç. Yani cevap C. Cevap C. Test iki ve soru beş. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru kökü. Kavuştak türkülerde yer alır. Doğru. Efendim koşma on birli o hece vezniyle söylenir. Bu da doğru. Karakteristik özelliktir. Hatta sığır şölenlerinde koşuklar söylenir. Doğru. Uzun havaları usulsüz türkü denir. Doğru. Mersiye yır törenlerinde söylenmez. Çünkü divan edebiyatındaydı. Yır törenlerinde söylenenler saguydu. Dolayısıyla cevap ne? Edirne. Cevap E. İşte bu. Test iki ve soru altı. Numaralı cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru kökü. Türkü nazım biçimi ezgilerle söylenen anonim halk ürünleri şiirlerdir. Doğru. Türkülerin asıl sözlerinin olduğu bölüme kavuştak denirken. Hayır. Asıl sözler hane.
Denirken tekrar edilen bölüme bent ve hane denir. Tam tersi arkadaşlar. Problem var burada, devam. Aynı türkünün sözleri yöreden yöreye az ya da çok değişikliğe uğrar, doğru. Halk arasında heyecan uyandıran her olaya türkü yakılır ve türküler Anadolu halkının tüm acılarını ve sevinçlerini içeren şiirlerdir, doğru. Türküler konusuna göre ninni, çocuk türküsü, aşk ve doğa türküsü gibi isimlerle sınıflandırılır, doğru. Cevap ne efendim? Cevap iki, cevap B. Evet, cevap B. Test iki ve soru yedi. Aşağıdakilerin hangisinde koşma nazım biçimiyle ilgili verilen bilgi doğrudur diyor. Sığır şölenlerinde lir adlı çalgı aleti eşliğinde söylenen şiirlerdir. Hayır canım, lir adlı çalgı aleti eşliğinde söylenen Yunan edebiyatında olabilir, bizde değil. Ozan'ın malasına yer verdiği bölüme taç bölümü denmektedir. Hani taç bölümü kasidede falan geçen bir tabirdi, koşmayla ilgili değildi. Aruz'un on birli e, kalıbına uyan biçimi vardır. Hayır. E, dolayısıyla hani on birli kalıbına uyan tuyular falan vardı. Bütün dörtlükler A, A, X, A biçimde kafiyelidir. Bu da manilerdeydi. Olmaz. Konusuna göre koçaklama, taşlama, güzelleme, ağıt gibi isimlerle anılıyor. Doğru. Konu türüne göre cevap ne? Edirne. Cevap E. Test iki ve soru sekiz. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Aşık halk şiirinin en yaygın nazım şekli koşmaları ve koşmalar konusuna göre çeşitli isimlerle adlandırılır. Koşmanın bir türü olan güzellemenin divan şiirindeki karşılığına gazel denir, değil mi? Evet, gazel. Başka şıklarda yok. Evet, tamam, güzel. Ondan sonra taşlama nazım türünün divan şiirindeki karşılığına ise hicviye denir. Nefi meşhurdu mesela. Cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. Test iki ve soru dokuz. Yukarıda özellikleri verilen şiir türü aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şaman Kambaksı adı verilen ozanlar tarafından söylenir. Doğru. Efendim kahraman, yani doğru derken özellikleri verilmiş bakalım. Kahramanlık doğanın güzellikleri gibi konular işlenir. Tamam, koşuk gözüküyor. Yabancı dillerin etkisinden uzak, duru bir Türkçe ile söylenir, doğru. Efendim kafiye düzeni A, B, C, C falan, tamam, süper. O halde yani olsa olsa koşuk olur. Neden hocam? Çünkü bir kere şaman kambaksı dedi ya İslam öncesi. Peki aşık halk edebiyatında şaman kambaksı denmiyor, ozan deniliyor. Türküler gitti, destanlar gitti, ağıtlar gitti. Koşuk kaldı geriye, cevap D, cevap Bursa, cevap B. Test iki ve soru on. Aşağıdakiler hangisi koşma nazım şekliyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Aşık şiirinde A, A, B, A, C, C, B, C, D, D, B, D. Kafiye düzeniyle sekizli hece kalıbıyla söylenir. sekizli değil de efendim. Yani bilgi, bilgi yanlışlığı var efendim. Burada yani cevap A gözüküyor ama diğerlerini bir okuyalım. Ağıt, ölen kişilerin ardından duyulan üzüntülerin dile getirildiği koşma türüdür. Doğru. Taşlamalar toplumsal aksaklıkları işleyen ve eleştiren koşma türüdür. Doğru. E, koçaklamalar yiğitlik ve savaş konuları işleyen koşma türüdür. Doğru. İslamiyet öncesi nazım şekli olan koşma halk edebiyattaki karşılığıdır. Doğru. Cevap ne? Ankara. Cevap A. Test iki ve soru on bir. Yukarıdaki özellikleri verilen nazım şekli aşağıdakilerden hangisi olabilir? Divan edebiyattaki karşılığı şarkıdır. Evet. Şarkılar ezgiseldi. Tamam. Hem toplumsal hem bireysel konular işlenir. Tamam. O, oturak kırık hava, oyrat gibi adlandırılan türleri vardır. Doğru. Güzel. O zaman bu ne? Türkü. Evet. Yani hatta şarkılar bile türküden esinle oluşmuştur. Cevap Ankara. Cevap A.
Test iki ve soru on iki. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru. Türküler belli bir ezgiyle söylenir. Ezgilerine göre usulü ve usulsüz türkü olarak adlandırılır. Doğru. on altıncı yüzyıldan itibaren Anadolu sahasında görülen türküler aşık halk şiirinin özel bir biçimi mi? Hayır. Aşık halk şiiri olamaz. Neden? E çünkü anonim de bu. E, türküler genellikle üç ile beş dörtlükten oluşur. Doğru. Türkülerde halkın sevinci, dertleri ve hane bölümünde anlatılması doğru. Türküler milli ölçümüz olan hece ölçüsüyle söylenen şiirler olması da doğru. Mis gibi. Cevap B, yani iki numaralı yerde hata var. Cevap B.